Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Kafandan
Bugün sizlerle birlikte Minecraft giriyoruz. Uzun aranın ardından demeyeceğim. Hiç girmeyi tercih etmediğim bir oyundu. Ama ekiple birlikte çok eğleneceğimizi düşündüğüm bir oyun. Bugün ilk günümüz ve serinin devamı muhtemelen gelir. Ekiple birlikte güzel eğleneceğimizi düşünüyoruz. Gelin buyurun hep birlikte videoya geçelim. Bundan sonraki bölümleri de artık izleyip kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Teşekkürler.
Buraya mı kurulacağız abi?
Sonra ne yapıyor?
Ben, ama benim baltam yok.
Kemerle mi ne dövüyordu?
Kazamıyorum ki.
Abi al al al.
Ben de verebilirim birine tahta kazma.
Al, aldım.
Neden Romeo ile Juliet olmadık?
Hadi kazıyoruz. Nereye kazıyoruz? İlk yapacağımız iş ne arkadaşlar?
Baltası olmayan var mı?
Beni biraz bilgilendirmeniz lazım.
Ben var.
Neredesin?
Hı.
Al.
Kalmıyor demir.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben demir kazma yapmak için nereye vurmam gerekiyor?
Abi aşağıya doğru inmemiz lazım.
Abi de, derinlere gireceğiz abi.
Oradan madene ineceğiz.
Oradan demir bulacağız.
Ben şuradan giriyorum o zaman boydan.
Buradan. Hayır dur, madene hemen girilir.
Gir abi ben de.
Madene değil, demir kazmaya giriyorum.
Girilir.
Girilmez.
O zaman ben evin temelini atmaya başlayayım mı?
Ne diyeceğim? Güzel yer bulalım. Güzel site bulalım bence.
Merdiven gibi mi yapalım abi? Ne diyorsun?
Mecbur çıkmak için.
Evet arkadaşlar, artık köpeğim var. Canınızı alırım, köpeğime dokunmayın.
Oğlum biz kendimizi besleyemiyoruz.
Sen de ben oraya başlayayım.
Köpek ne alaka?
Sana arkadaş getirdim senin işte.
Yasir abi.
Efendim yavrum?
Bana yeri göster de başlayalım.
Al işte. Bak bir dediği lafa bir bak ya.
I P ne? I P, I P ne oluyor? Oyuna girmek için mi? Dostum seni tanıdıktan sonra alalım. Öyle laps diye alamam ki.
Ne bileceğiz T N T atmayacağını.
Dur.
Yani sen tanımıyorsun.
<laughs> Hüseyin.
Sen, sen nereden? O ne demek sen?
Bomba.
Bomba.
Bence buradan gidelim.
Şey Hüseyin.
Yasir abi biraz uzaklaşsana.
Bana şey atsana, kazma.
Kızmadı bu.
Eyvallah. Bıçak küreklerim lan sizi.
Kızmış olabiliyorum. Ne kızdı?
Heh, koyalım.
Yasir abiye vurdum da ona kızdı.
Ulan ben daha yiyemiyorum eti.
Şimdi ee, hiç mi?
Sen nasıl?
Yok oğlum, bilmiyorum ben Minecraft ya. Ev için şu tepeden bir kuş bakışı atmam lazım.
Geçin.
Benim için ev önemli.
Ben şey biraz
Şöyle biraz gezelim mi şuraya doğru?
Ya
Ağaç, tavuk var abi.
Yasin,
Tavuğu öldürelim.
Efendim.
bu alana ben gezdim de tamamıyla böyle bozuk. İsterseniz tekneyle karşıda başka düz bir ada bulalım. Oraya gidelim.
Hadi tekne, hadi tekne. Burayı ben de beğenmemiştim.
Çünkü
ne,
altı, sekiz, dokuz.
Ama ben bu köpeği almam, haberin olsun.
ne yapıyorum?
Hayır, o benimle gelecek zaten, uzak dur köpeğimden.
Abi.
<laughs>
Yapayım mı?
Al abi sen de şunu.
Al bismillah. <laughs> Bu hayvan burada aç.
Buraya bir tane daha tekne bıraktım.
Koy koy
Bunu al. Damla gel. Damla al.
Buna nasıl şey yapacağım? Sağ tık mı?
Ne yaptım yaptım.
Bayağı abi, saat, aynen saatlik abi. Denize koy.
sağ tıkla gelip sağ tıkla bineceksin.
Yaptım.
Shift'te inebiliyorsun.
E, sağ tık olmuyor. Ben tekne değil mi elimdeki benim acaba?
Koyuyorum tekne.
Koy abi. Koyamadın galiba.
Ha.
Bir sürü tekne koydum buraya.
Abi arkandayım abi.
Atla gidiyoruz.
Ona göre.
İsteyenlere.
Gelin arkadaşlar takip edin. Güzel bir yer bulacağım. Hissiyatıma göre gidiyorum.
Ay biraz atladım.
Abi şu yerin altında görüyor musun?
Nasıl biniliyor? F mi?
Bak bir şey var. Taşlı maşlı bir şey var.
Ee, şey sağ tık.
Orası ne?
Yok.
Benim köpek nerede?
Ona sonra bakalım.
Al.
Gel gel. O
Dur tamam tamam geliyorum.
Oğlum bu niye bu kadar hızlı?
gitti bire bile. Biz gidiyoruz abi.
Sandık çıkıyor da bazen burada çıkmadı burada.
Düz gel.
Tekneyle
Burası nasıl? Bakalım biraz da.
Bu ne lan?
Kötü kötü kötü. Sağa doğru gelin.
Of.
Sağa doğru, sağa doğru.
Tuna'ya ben bir ev yaptım.
Aa, burada bir yere gidiyor, gelin.
Yarıktan içeri girdik ona göre. Ha, gir giremedik. Abi buraya girmeyeydik ya.
Düşeceğim.
İnin abi.
ya giderim.
Lan gelin, çok güzel burası. Neyle iniyoruz bundan?
Kaldık burada.
Girme, geri gidemiyorum. Geri gidemiyorum. Geri gittim.
Neyle iniyoruz?
Geri gittim. Geri çık. Geri çık.
Ha?
Ne oluyor lan?
Shift abi shift.
Nereye gittiniz?
Oğlum inmiyor.
Lan çık lan, çık lan.
Sol shift'e basılı tut abi.
Çık.
Şey onlar sağ
Recep.
Sol shift'e basılı tutuyorum şu an.
Uçurayım mı abi? Uçurayım.
Ha.
Hah, uçurdum abi.
Oğlum nasıl çıkacağım?
Gel abi şuradan devam et.
onlar sağ tarafa gitti, ben sol tarafa gittim.
Bas gel.
Boğuluyorum.
Basılı tut abi gel gel.
Ya yukarı doğru şi, şey space space space. Suya gir, space'e bas.
Basılı tut abi.
Tekne kimin burada?
Gel. Gel abi.
Buradan şimdi.
Bu tek kim?
Dur abi dur dur.
Benim de o tekne kimin?
Teknemi koyayım mı?
Heh.
Bin gitsin boş ver.
Nereye
Koy abi.
Alın
gittiniz?
Ben yaptım
teknemi.
Nasıl bu kadar
kendime ya.
Atla abi tekneye, ben de bineyim abi.
uzaklaştınız ya?
Kayıp mı oldunuz?
Neyle bineceğim?
He.
Kanka
Dur geliyorum.
Sağ
nereye gittiniz sorması ayıp bizi bırakıp?
Selamünaleyküm.
Devam et abi. Ne oldu, bir düştüm diyecektim. Ne oldu lan burada?
Zor yolu.
Ö, abi harita yüklenmiyor ki.
Nasıl iniyoruz bu şeyden ya?
Shift.
Sol shift abi.
Berkay
Bak burası.
Alperen
sen seni direkt çek bence.
Buraya yerleşelim mi? Ne diyorsunuz?
Halledeceğim. Burada ne
Abi bura
Ne?
yapabileceğiz ki abi?
boş ya. Burada hiçbir şey yok abi.
Ne bileyim, yerleşmeyelim o zaman.
orası az önceki yerin devamı Yasir.
Abi ses
Orada
Gelin soldan.
odasında. Abi bu map'in yüklenmesi benim canımı sıktı ya.
Ya şey, hayvan olan Yunus ya.
Yasir sadece teknedeyken böyle oluyor.
Ha, okey. Bence
Tekne bug'ı
Çekeceğim ben size.
burası iyi. Ne diyorsun Agoni?
Çekeceğim ben size. Ben şimdi her, abi iki dakika bekleyelim mi şurada?
Burası mı?
Aa,
Herkesi bir çekeyim şuraya.
beni, beni çekme kanka da.
buraya gelmiş.
Dur tekneden ineceğim dur.
Hüseyin.
Abi baltayla vurabilirsin.
Ya ben öldüm ya.
Aa. <unintelligible> Ben bekliyorum abi, gel, eşyalarım burada.
Özür ya.
Eşyalarım
Yiğit ben
Berkay beni Berkay beni son kez çeksene.
gelirler abi.
Bir daha böyle bir şey talep etmeyeceğim.
Kazmam falan bende değil de küreğim bende abi.
Kazma vardı. Bal
Şeyim bende.
Bir tane de taş baltası vardı.
Tamam.
Şey taş
Ba
Taş balta bende değil.
kazması vardı.
Ayarlarız taş baltayı. Önemli değil o.
tamam haydi. Şimdi arkadaşlar burayı beğenmediniz mi?
Abi bura
Bence kötü.
kayalık, çok kayalık.
kar biyomu falan var.
Tamam abi, zamanınız varsa gezelim. Ben gezmeyi seviyorum. Ben size çok güzel bir yer bulacağım.
Ee, şey yapsana Berkay.
Efendim abi.
Benim yanıma gelsenize.
Acil benim yanıma gelmelisiniz.
Ben balık kesiyorum.
Neredesin?
Ölüyorum, ölüyorum, öldüm, öldüm, öldüm. Allah. Ya ne güzel buraya kadar gitmiştim ben ya. Ya arkadaş beni çeksene Berkay ya.
Lavda öldüysen bu arada eşyaların gidiyor.
Gitsin ya. Abi ben ne güzel yer bulmuştum ya.
Abi şu aşağı kurulalım mı?
Aşağıda bir yerdeydi zaten.
Gel.
Buldum. Şimdi koyunlara gideceğim, bekleyin.
Ben niye bu kadar hızlı ölüyorum ya?
Nereye yapıyoruz?
Aa bakın bu tarafa yağıyor, bu tarafa yağmıyor. <laughs>
Oğlum bir yer günlük güneş, güneşli, bir yer yağmurlu.
Evet öyle. Ben şimdi bulduğum bütün kuzuları güdeceğim, size hepinize yatak yapacağım.
Allah çarpsın Ankara ile Polatlı gibi. Ankara'da yağ, şey kar yağıyor, burada şey.
Adam.
Bir dursana.
Ne alıyorsun? Niye alıyorsun?
Bak bu benim. Bak bu benim.
Abi vallahi bak.
Ben benim. Al şunu.
Ben de savaş açacağım artık.
Al şunları ya.
Dur.
Al, al.
Nereye yapalım? Hadi karar verin evi nereye yapalım?
Ben başladım bile abi.
Nereye başladın? Tamam abi kurun oraya. Okey başlamış.
Bir ev mi olacak?
Kuralım, Yukarı kurmayalım mı?
İlkten bir ev yapalım abi. Herkesin sonra gidelim araştıralım.
evet, evet, sonra geliştiririz zaten.
Alo.
Tamam buraya dümenler bir...
Yün var. Herkese yatak yapacak kadar. Yapayım mı?
Ya.
Dur bekle bacı bir dur. Yapsınlar da şurayı da.
Ölmeyelim.
Evi çok küçük yapmayın bence. İlk evi biraz geniş yapın.
Tamam abi büyüttüm.
Yasir zaten ona çatı katı çıkar.
Etraftan toprak kazayım mı kanka ben?
Aynen.
Şu temizleyeyim mi şurayı etrafını?
Kız benim, ben kız
Yapın, tamam.
Yok, burayı şey ya.
olarak şuraya kendime ayrı bir yer yapayım.
Ha?
Kas kas. Kürekle kas kanka.
Ben bir kulübe.
Al. Ali.
Doğru.
O ne lan?
Var mı kürek?
O ne lan?
Bence bence şu şey yapalım. O ne? Oraya ne yapıyor?
Allah olmazsa var direkt Nether'a gideriz. Bu lavı dönüştürmeyin.
Kızların odası ayrı olur. Benimki ayrı.
Elmasa gerek kalmadan gideriz suyla.
Ayrı ev yapma ya. Bir kata çıkarsın yeni bir şey.
Alt kat üretim yaparız, üst kata da yatak atarız işte ya.
Aynen.
Tamam yeter daha ne olsun.
Tamam bu yeter bence abi.
Büyüt ya.
Abi abi bununla kaz abi.
Büyük yap ya.
Büyüt büyüt.
Şu an bence yeter. Daha büyük nereye büyük?
Ben ben bak ben şeyini söyleyeceğim arkadaşlar. Bekleyin.
Abi bence bu gayet büyük zaten. Bunu
Yok, biz daha önce oynadığımızda kocaman ev yaptık ya. iki dakikamızı alır arkadaşlar. Kalabalığız bir de farkındaysan.
Aşağı düştüm.
Bunlar harbi niye farklı? <laughs>
Oğlum yeter dediğiniz ev küçücük bu arada şu anki.
Evet.
Küçük mü?
Tabii küçücük.
La ben tek, tek başıma oynarken daha büyüğünü kullanıyorum.
O zaman siz bunu yapın, ben şey yapayım, tarla yapmaya başlayayım. Nasıl?
Ben kendime topraktan ev yapıyorum.
Yapacağız dediniz ya, o yüzden.
Tamam sen tarlanı yap.
O zaman şuraları da
Burası ana base olsun o zaman.
Aynen.
Bak sınırı çiziyorum abi. Sınırı çiziyorum, oradan itibaren kazarsınız.
Oha Yasin ne, ne abi villa mı yapalım oğlum?
Sınırı çizdim abi. Sınır burası.
Abi
Buraya burayı da temizleyin.
Neredesin? Ben görmüyorum.
Değil mi?
Arkadaşlar gerçek hayatta alamıyoruz. Burada yapalım bari.
Var bende.
O da hoş geldin.
Şey yapsana. Kova yapsana.
Sınır burası abi.
Bu adam çok mantıklı konuşuyor.
Tamam abi, sınırımız belli.
Gençler gençler gençler. Zombiden patates düştü.
O ekelim hemen.
Patates.
Bana yardım edin.
Yani
Yardım et.
Yeşil yatak yok ya.
Mami halledebildiniz mi? Yemeği olan var mı?
Var var.
Gel abi ben aldım şimdi ocaktan.
Var da bende ocak yok ya.
Ocağı neyle açıyorum?
Neredesin?
Bak, bir...
Sağ tık açın da ha. Bende var.
Şey taş da yapıyorsun.
Selamünaleyküm.
Orada yok.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Yasir.
Efendim?
Bak yemek attım ha.
Bak benim arkandayım bak yine ben benim. Al. Şunu al, bir de elma attım sana.
Niye şöyle Yasin'in arkasındasın ya?
Ben madene geçiyorum.
Tamam lazım.
Bende bir kişi gelir mi?
Ben madene gelirim. Bana kazma kürek ver.
Ben de gelebilirim.
Gel abi sen de gidelim biz.
Sakin ol, evin arkaya odun toplamaya gidiyor.
Üç kişi yapalım.
Bekleyin.
Neredesin?
Ben boş değilim çünkü bir şey yapmayacağım.
Berkay.
Yasir abi arkandayım. Al şunu abi. Yürü gidelim seninle.
Ala Hadi.
Bak Ali köşeleri belirledim.
Tamam güzel kanka.
Heval ben de
Şekilli yapacağız değil mi?
Sen de mi gel?
Okey.
O dört kişi mi gidiyoruz? Evi kim yapacak? Bakın arkadaşlar.
Aman. Efendim.
Dikkatli.
He.
Ha.